değişik Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar. Selam ben Zafer Akçay. İlk... Saygılar hocam merhabalar. Yok abi öyle bir şey değil. Tamam izleyelim görelim. Olarak İsviçre'ye götürüyorum sizi. Kemal yolladı bir grup arkadaşıyla geziyor. Öndeki motora bakalım şimdi. Önce Anladım. bir dikleşme sonra yolda. E ben İsviçre'de de şey yok. İsviçre'de de motorcu bariyerleri yok. Çıkma ve taklalar. Kemal de panik oluyor ve inmemesi gereken yere iniyor ona bakacağız. Şimdi bakın önde iki motor gidiyor değil mi? Bakın birincisi döndü şu anda çok güzel yatırdı. Keskin de birazcık. Dönmek üzere ama dönerken bir şeyler oluyor. Böyle içinizden bir, bir şeyler geliyor dönerken, çok mu hızlıyım, işte çok yatırdım, motor kayacak, şimdi düşeceğim gibi böyle panik halleri, cümleleri gelir kafaya. Ondan sonra bir yanlış frenle birlikte bakışta kaçar, her şeyin e, sona doğru gittiği ana yaklaşmış olursunuz. Bakın orada kuvvetli bir fren geliyor, motor dikleşiyor ve... Yol dışına. Adamın kafaya da geliyor ama daha motor. Kıyafetler falan güzel. Ee, yani bir şey yok arkadaşımızın. Ufak tefek şeyler dışında. Bu arada Kemal çimlinin üstüne indiği için sehpayı açıp çıkamıyor. Motorun da deposunun güzelliğine bakın. Çok geçmiş olsun bu arada. İşte burada dururken aman de nerede aman. duracağınıza dikkat edin. Bak yardım bile edemiyor. Atması lazım. Aleykümselam. Hoş geldin Göktuğ. Burak. Yokuş aşağı. Duble bir yol. Yeniyor, 85 90 sürer. Kayacak gibi, gibi kayacak o, gibi. Stabil değil motor. Bir sağa bir sola gidiyor falan. O eğleniyor ama o sırada o sırada Abo, bir şey yol oluyor bozuk, yok yol, ve yol bozuk. Burak ile kontrolü kaybedip dışarı Abo. çıkıyor. Abul maklalar, motora 50 metre ileri. Yazı çıkmanı sağlam. Ne? ne oldu? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Dizlik falan işte idare eder. Şimdi burada giderken çok eğleniyor. Arkadaşıyla da konuşuyor duyuyorum ben. O sırada pek sürtüyor yere. Bakın şimdi gelecek o sahne. Pek yere sürtünce Burak bir panik oluyor. Bu genelde pek yaşanır. Pekin sürtmesi bir şey değil arkadaşlar. O bir uyarı sadece. Pek sürtünce lütfen panik olmayın bakın sonuç bu oluyor. Pek sürtün. Yavaşça, sakin bir şekilde biraz daha dikleştirmeye Çanta ha, motoru, çantası mı sürtüyor? Biraz daha yavaşlamanız gerekebilir belki ama pek sürttü diye panik yaparsanız sonuç kaçınılmaz, kaza olacaktır. Ya Allah'tan acıs kurtulmuş ya. Amili motorundayız. Abi önüne motorcu Sadece geliyor, önüne motorcu geliyor. Aman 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 babam aman. Şimdi bunu ben desem ki böyle şeyler oluyor desem inanmazsınız. Ya bakmaz mı hiç oradan gelen adam dersiniz dersiniz tabii ki ya. Bak şimdi. Bakalım yeşil mod. Belli ama geleceği ya soluna değil mi? bakıyor mu? Korbiseps, Ahmet, Melisa, Kumi, abone, abone hoş Aslında geldiniz. Aslında fren yapsa şurada rahat durur ama e, soluna bakar herhalde durur diyor. Ama bak arkadaş hiç, Adam hiç durmuyor soldan ha. ondan başka gelecek kimse yokmuş gibi düşünüyor. Ve çarpıyor. Ya Allah'tan bir Çünkü şey Çünkü yok. Çünkü neden? Emniyet şeridini otobüs doldurmuş. Midibüs mü? doldurmuş. Buradan gideyim diyor. E git de kardeşim yani gitme tabii de gideceksen de bak ya bak. Arabalı da arabayı kontrol ediyor bak. Ahmet'in yeri yanlış, onun yeri yanlış. Araba, işte arabada çizildi orada. Hadi geçmiş olsun. Adana'ya gidelim İbrahim'le. Ama yağmurlu hava, direkt kayacak ya, direkt yani. Kullanıyor. Islak, yağmur yağmış. Geçmiş herhalde büyük ihtimal. Süre Şöyle... 50-60 gibi mi? 60-70 gibi mi? Öyle bir şey. Bulvar burası, yayalar geçiyor, İbrahim fren yapıyor, motor durmuyor, kayıyor, İbrahim geldi. Şimdi... Adama kızıyor bir de yani İbrahim de, ona bakacağız. Yağmur var, geldi mi görüyor. Adamın hakkı ya, adamın hakkı. ...niye hala devam ediyorsun gelmeye diyor. Şimdi İbrahim... Gel şu işe bir daha bakalım ya Vallahi adam bir daha ki. bakalım bak bu adamın hiç bir suçu bak, yok burası yaya geçidi önce yaya yerde yazılar falan kaçla gitmen gerekiyor yaya geçidinden şu soru işareti görünce yanında bir tane çubuk adam bekliyor dilik insan ha hep bu soru işareti yanında bir çubuk adam gibi bir şey oluyor hatırlıyor musunuz onu Fulya abla 580 kişi dostlamış hoş geldiniz değil mi <laughs> kaçla yaklaşman gerekiyor yaya geçidine 30 31, 32, 33 değil. 40, 50 değil. 30 ile yaklaşman gerekiyor. Hadi burada kimse yoktu. E orada kimse var. Ve işaretler var. Al. Yerdeki işarete bak. Hem de okul geçidi. Okul geçidi. 20 ile geçmen lazım. Hadi vazgeçtim, 30 ile geç sen. Buradan kes. Yemin ederim aynısını düşündüm. Böyle düşünüyor gibi yaslanmış duruyor değil mi? <laughs> Fulya hoş geldin. Sen gazı yavaşlamaya başlasan zaten bir şey olmayacak. E burada gelip az fren bol arka fren olunca o bol arka fren işte bu sonucu doğuruyor. Ya şurada abi hiç yardım etmeden umursamadan şöyle gitse gülerdim harbiden. <laughs> arka. Nasıl bir umursamazlık bu diye. Çünkü gazı kestiğin Berik, anda hoş geldin. tekerlek ağırlık öne gidiyor ön tekele gidiyor. Arkada bir şey yok ki basıyorsunuz arka frene. hop yanınıza geliyor. veriyor Bilaycım. Tamam bu şartlar altında lütfen devam. Abi aklı kadar. Lexus çok abone olmuş, hoş akşam geldin. U dönüşü yapıyor. Güzel. Sonra orada biraz gaz <laughs> kaçıyor. Yerde. Bu komikmiş, şey geçmiş olsun ama. Bu tip durumlarda bu tip şeyler olur. Debriyajı aniden bırakabilirsiniz, gazı biraz fazla kaçırabilirsiniz. Burada o zaman Kendi önemli olan yavaş sürüşün dinamiklerini uygulamaktır. Yani çok hafif gaz, arka tefek ve yarım debriyaj. Bunlar stabil kalacak. Oynamayacaksınız week week. Mert arkada şeyle, artçısıyla konuşuyor. Eller, kollar. Bunu yapan çok kişi var. Bak <laughs> ne oluyorsun? Man, ben Bak. korktum la. Şu ellerinizi ayırmayın. Eller, kollar. Bunu yapan çok kişi var. Bak ne oluyorsun? Ya şu ellerinizi ayırmayın. Arkanıza bakmadan konuşun. Ne olur yani. Ee, şimdi bu eller böyle olunca, ben de bir şey anlatırken kendimi yakalıyorum öyle. E, elden yardım bekliyoruz. Halbuki ellerin gidonu... Sağa sola bakmayacaksın abi motosiklette. Hiç. Full öne, full fokus. Full. olması gerekiyor. Merdo. Öyle değil mi? Önüne döner dönmez çakıyor adam. Adam kararsız sağ mı gidecek, sola mı gidecek? Benzinlikler. Arkadaşlar benzinlikler çok dikkat. Hele ki benzinlikte yıkama lecik. gibi bir unsur varsa çok daha dikkat. Yerlere bak sırılsıklam. E bir de o benzinin havası, kokusu, tozu yani bak çıktı ıslak devam ediyor. Hiçbir şey yapmıyor bile aslında. Normal gazla devam ederken birden tekerlek sarıyor. Biliyorsun. Allah korusun mod ezilirsin ya Merdo. <laughs> <laughs> Patinaja kalkıyor. Neden? Tutuş yok çünkü. Yerdeki ıslaklık tutuşu yok ediyor. Benim buralarda en korktuğum şey hani düşmek değil abi. Düşüp arabanın altına girmek. Allah korusun. Ya bak sağdan git. Hafifçe soldan git. Bak şu arabaya kadar sağdan git yavaş şu ıslaklıktan yavaş. kurtulmak lazım. Yani Tutuşun olduğu yeri tercih etmeniz lazım. Ders bölümünde yine bunu işleyeceğim. Benzinliklere çok dikkat. Giriş ve çıkışlarına özellikle. Akşam vakti Hurşit arkadaşıyla ya da tanıdığıyla kırmızı ışıkta bekliyor. Arkadaşı gazlıyor. Diğer tarafın ışığı kırmızıya döndü herhalde. Aman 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 ne oluyor dömerken, la? Gazlayacaklar arkadaki. Kül, Abi ne yapıyorsun ya? Hurşit'e vuruyor. Ne yapıyorsun diyor. Haklı değil mi ya? Akşam akşam şu hale bak. Bir de yılbaşı. Arkadan ara. geçirdi laps la, diye la. Akşam 31 12. Bak şimdi. Şurada inceleyelim. Bak arkadaş gitti ama. Bak, bak, daha yeni sarı yandı. Hala kırmızı anca sarıya döndü. Bak daha burada. yeşil yanmadı bile bak. İyi yayınlar eyvallah hoş geldin. Yani arkadaşı diğer ışığa bakarak hareket etti. işte çok doğru. Yeşil yanarken hareket edecek ama bizim sürücülerimizde sarıda geçmek gibi bir çaba var. Bizde abi sarı yandı mı? Aa, hadi devam et kardeşim falan. Bizde full o kafa. arabacı araba ışığı büyük ihtimal sarı ışık gelince gaza basıyor. Ondan sonra çok özür diliyorum. Hakkını helal et diyor. Neyse kibar bir çocuk Allah'tan ama. E ee, olan oluyor. Aleyküm selam Ayça. Aleyküm selam dedim ya. Üç şeritli yol, dört şeritli yol, sağda emniyet şeridi gibi bir şey. Oraya gireyim diyor. Ama sadece onu düşünen Emirhan mı? Motor mu vurdu, araba mı vurdu? Araba vurdu herhalde. Başkası bu yabancı plakalı kırmızı araba da onu düşünüyor. Emniyetten gideyim diyor, orası boş diyor. Yapmıyorlar mı? Yapıyorlar. Özellikle e, sizin elinizin olmadığı plakaları olanlara çok dikkat. Ama burada da yani Emirhan, can kurtaran bakışı. Abi dön bir bak, dön bir bak geliyor mu kimse diye. Olmaz ki öyle. Yani emniyet şeridi her zaman için acil e, geçişleri olan arabaları öncelik tanıyor. Bak burası arabanın orada olmaması. Bu arada kim ne derse desin. Harbiden mesela gerçekten acil işi olan bir araç olsa işte ne bileyim ambulans gibi polis gibi burayı kullanması gereken bir araç olsa ve hızlı geliyor olsa her türlü o kaza gerçekleşir. Tam bu adamın hakkı yok eyvallah ama. lazım tamam. Kendini koruması lazım yani. Haklısınız. Talha. Ben de ki, yavaşladı. Tümsek yaya geçti. Bütün yaya geçitlerinin tümsek olması lazım bizde. Bütün hepsini. Yine frenleri yandı. atalya oralı olmadı. Neden? Bak yine geldi gözümün önüne. <laughs> Araba neden fren yaptı ve orada durdu? Dün... Araba neden durdu? Herhalde bir yaya falan çıktı. Görmedim, dikkat edemedim. Düz yolda giderken diye düşünüyorsunuz. Ama aslında orası dümdüz yol falan değil. Gördünüz mü orayı? Ne olduğunu gördünüz mü? Bir türlü bunu şey yapamıyoruz. Bak şimdi. Bak ne tümsek o ya? olunca herkes yavaşlıyor. Büyük tümsek mi? Tümsek olacak bütün yaya geçitleri. Şimdi bak ileride de yaya geçidi var. Bak dur dur. Şimdi yaya, yaya geçidi, geçidi var. tümsekli yaya geçidi. Yerde yaya geçidi çizgileri var. Yaya var. Yaya varmış bak yaya varmış. Bir yaya var orada bekleyen. Araba duruyor ona yol vermek için. Duracak. Hala şu algımızı açalım. Ya yaya geçitlerine ne yaya olur açalım. Baya yaya geçti. Yaya geçidi utanıyoruz. Ama bak utanmayana kendine ışıklı yol yaptırmış. ışıklı motosiklet yolu. Çok geliştik ya. Vallahi ışıklı motosiklet yolu. Abi bu özgüvene nasıl sahip olabiliyorlar ya? Ben harbiden kafayı yiyeceğim artık. Hep izliyoruz da yani. Oğlum kimseye bir şey olmuyor farkında mısınız? Ya biz bile şurada Zafer Hoca'nın videosunda yıl yani bir yıldır, bir buçuk yıldır artık iki yıldır mı izliyoruz? Kat belki daha fazladır. Yıllardır her videoda hadi iki videoda bir olsun şu tarz tipleri görüyoruz. Ya ceza falan değil arkadaşım. Bu adamın cezalık mezalık bir şey yok. Bu adam direkt ehliyetine el konulması gerekiyor. Yo para cezası falan değil yani. Bunu direkt ehliyetine alacağım bunun ya. Yaya geçti mi? Ya. Bu ne oğlum? Can, yaya geçti olsa motorun ne işi var Oğlum yaya üst geçin. Hadi canım. Orası da motor yolu bak kaldırıp. Kafayı yemiş millet ya. Bundan ters falan gitmiyor. Motor yolundan ilerliyor. Siz de çok şeysiniz. Bak Geliş gidiş yol burası. Yanlış biliyorsunuz. Tek göm köprü çıkışı olan değil. İleriden <laughs> sağdan sağdan. Doğru. Allah Allah. Rahatla bak adamlardaki ya. Ya en azından dersin ki lan yanlışlıkla girdi diyelim. Uyduruyorum şu an. İmkansız da. Ulan bari adam der ki lan şu park eden arabaların aralarından gideyim. Hani insanlara şey vermeyeyim. Adam bir de hızlı giden şeridin oradan gidiyor ya. Dolaşamaz bu arkada çekmek parası. Oradan ters ters gelir. Gelir mi? gelir bak sağda sokak vardı gir orada sağ sağ yap dön değil mi? Yok. Yerler ıslak. Metin aralardan nerelerden gitmeye çalışıyor. Hop! Ya motosiklet yolundan giden bir başka sıkıntılı güzel arkadaşımız. Aa biri de tersten geliyor. Oo biri de karşıdan geldi. Aa burası İngiltere bak. <laughs> <git ya>. İngiltere. <laughs> Türkiye, Türkiye olsa utanırdık. Zafer Hoca da sıkılmış artık tepki vermekten. Utanacağız İngiltere'ye kırmızıda bekleyen arkadaşlarımız var. Şimdi gelene bakın. En sağdan gelene bakın. Bak. Hop bir de teker. <laughs> kırmızıda bekleyen bir şey yok. Bir de üstüne üstüne teker yap. Valla <laughs> millet harbi kafayı yemeye başladı ya. Her şeye dikkat etmemiz lazım. Her şeye dağlar gidiyor. Sağdan katılım var. Siyah araca bakın. Gelir. Öyle bodolla hür diye çıkar. Sen motorsun, yavaşlayacaksın. Öyle der. Kıbrıs da Kıbrıs mı ne? Tersler mi gidiyor bunlar yoksa? Emir. Emir gidiyor. Orada bir gazlıyor. Ha? Fik geldi. Ya şu gaz ayarı, motor yatıkken gaz ayarı. Aman arkadaşlar. Motosikleti trafik rehberi. Arkadaşımız gönderdi. Ya ne Yağmur oluyor? Bak şimdi kastan görüntünün bu olduğunu. Şurada, ki. şurada dörtlü yakıyordu araba herhalde. Ne görüyorsun? Sağda duran bir araba gördüm ben. ben. Görüyor. Sen ne gördün? Şu arabayı gördün mü? As değil. Pardon ağzım bozuldu. Ben böyle bir şey görmedim lan. Ben motor sürüyorsam öldüm şu an. Yani soldaki ters dönmüş görüyor. Sen ne gördün? Şu arabayı gördün mü? Vallahi yani görmedim. Soldaki ters dönmüş, kaza yapmış. İlerideki bak, flaşörleri yanmış. Yerdeki parçalar trafik rehberi görüyor ve başlıyor. Umarım sen... Ben görmedim. Sen de görüyorsundur. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Ben de görmedim. Jumpscare gibi valla ya. Öyle bir havada da çok tehlikeli ha. Hayır Serkan. yok. Hayır. Çıkar mı? Çıkar demesi lazım. Abu Beklemez. Sorular sorular. Haydi bakalım. Soralım Ateş'le. ilk sorumuz neresi orası FSM'ye. Ne beklesin? manzaranın güzelliğine bak. Ne beklesin ateş burada? Vallahi sağ taraftan makas atan bir araç gelecek hızlıca şuradan diye geçecek. Ha? İkinci köprü. Ne bekleyelim burada? Hadi bakalım. Yerlerde sandalyeler bekleyelim mi? bar taburesi ya da neyse o tahta büyük ihtimal. Köprüde bar tabureleri var. Abi burası bir de köprü ya. Yani biri biraz hızlı gidiyor olsa, adam onu görüp heyecan yapsa, kontrolü kaybetsin, aşağı uçar la. Yaz. Yas. Emniyete giriyor. Boş motor çıkacak. Rendiriş. Direkt motor Araya abi, direkt motor. Rendiriş. Şuradan motor. Banket kadar geniş değil. Ya gibi. motor ya bir araba. Berek Bu Emniyet şeridine biri Hadi gelecek. Bir kolay. Motor ya. Kolay kolay. Hah. Araba gelmiş. Araba gelir, girer. Bekleyeceksin. Şimdi çağdaşla sürelim. Gidiyor. Çarşı gibi bir yer burası. Değil mi? Araçlar sola sinyal verdiğindeki sağda... <gülüyor> <gülüyor> ne o? <oldu? gülüyor> Go kart mı lan o? <laughs> Mandalina. Çocukluk hayalim la. Elma. <laughs> ne bekleme? Aşak burası. Boraköz. Öndeki araç da sola dönüyor. Televizyon var başta. Go kart. <laughs> arabası. Go kart arası. Ne alakalı? Bilenler? Önceden görenler belki olmuştur. <laughs> Deli la. Go kart ne ya? Serçe. Yapıştır yapıştır serçe. Günü yardır canı. 150'lere çıktı. 53, 57. Peki bu bomboş yol olduğu için serçe diyor ki ya. Valla bura inşaat bence. Bura Ankara. Etliğin orası. Bura inşaat alanı. Buradan bir inşaat aracının çıkmasını bekliyorum. Hocam yol bomboştu basıyorum tabii diyor. Ne beklesin? Bomboş yolda <laughs> orta şeritten... Adam bir de orta şeritten geliyor deli la. Gelen. <laughs> Burası otoban gibi bir yer ya. Adam geliyor orta şeritten geliyor. Serçe uçarsın valla. <laughs> Motokurya haber yorumda gördük bunu. Instagram'da bakınız. Mesela şimdi bak. Arkadaşlar önceden bir olay olmuştu hatırlar mısınız? Ben böyle bir su birikintisi görsem ayağımı sokmam abi. Hatırlıyorsanız iki kişi hayatını kaybetmişti. Yanlış değilsem üç müydü? İki kişi herhalde hayatını kaybetmişti. Böyle bir su birikintisinde elektrik şeyinden dolayı. Şimdi ben buraya mesela hiçbir şekilde ayağımı sokmam abi. İmkan yok. Başka bir şey sok et anlarım ama. Ayak sokulmaz baba buraya ya. Skuri arkadaşım oradaki çukurun derinliğini gösteriyor. Ne bir uyarı ne bir şey. Belediyeler uyuyor mu desek haklıyız ya. Ya. Harbiden uyuyor musunuz ama ya? Buraya biri düşer ya. Arabada düşer, da düşer, motorda düşer. Her şey olabilir ya. Öldürür ya. Arkadaş yapın şunu ya. Haberlerim yok, yapmıyorlar. Aa çarpmış zaten herhalde. Bak benim bir arkadaşım yerde yatıyor. Sakatlandı büyük ihtimal ayağı kırıldı onun. Ama çukurların bir... Aa bu ciddi sorumsuzluk ya. İline bakın iki çukur birden. Belediyenin çalışması lazım. Peki biz ne yapalım? Kendimizi korumayalım mı belediye diye? Koruyalım. Bakın böyle bir yerden giderken sistem size diyor ki önde tutuşu ve dengeyi etkileyecek bir şey varsa kaçın. Ya bir şey olmaz orada sudur o deyip geçmeyin. Çukur olabilir, mazot olabilir. Trafik bir nedenden durduysa ya sağ taraf boş ben şu sağ taraftan cırt diye gideyim. Uzak oradaki gidiyorum. sudur nasıl olsa derseniz. Öldürür abi adamı ya. İşte az önceki videodaki gibi bir çukurun içine düşebilirsiniz ya da mazottan geçebilirsiniz yapmayın. Bakın. Kitapta ben bunu yazdım. Ee, burada tutuş ve dengenin önemini anlattım. Sürüş güvenliği için stabilite şarttır. Ne olduğu bilinmeyen bir leke veya birikinti üzerinden şey değil, geçilmemelidir. Bir şey Tutuşu ve dengeyi etkileyebilecek her renk ve yüzey değişikliğine tepki gösterilmelidir. Yani oradan geçilmemelidir. Doğru. Arkadaşlar, çözüm bilgi olmadan hiçbir şey olmaz. Bu benim kitabım. Ama başka kitaplar da var. Alın lütfen güvendiğiniz, bildiğiniz bir kitabı okuyun. Teori olmadan sürüş Olmaz. Koray, Olmaz. Teoriyi okuduysan sen eğer o kavramları içine evet. sindirdiysen burada ne Biz yaparsın o e, çabuk bir şey gördüğünde ya ne olur ne olmaz ben şurada bekleyeyim dersin. Bir, bir de ya da iki saniye bilemedin on saniye kaybeder. Bir dakika kaybedelim Zafer hocam hayatımızdan değerli mi ya? Ayak kırılınca kaç saniye, kaç saat, kaç gün, kaç ay kaybediyorsun onu düşün daha da ağır olabilir her şey. Yani belediyeler yaptırsın tabii ki görevleri çok kızıyorum yaptırmaları lazım. Ama biz kendi canımızı belediyenin dahi... Artık her şeyi de kendi önlemimizi alacağız arkadaşlar. Otele bile giderken hani artık insanlar şeye bakacak yani abi otelin işte yangın merdiveni var mı? Otelin alarmları çalışıyor mu falan bunlara bakacağız artık yani bu hallere düştük. Ya da karayollarının dahi inisiyatifine bırakamayız. Bu bizim canımız. Onu öncelikli koruması gereken kişi biziz. O yüzden teorinizi biraz güçlendirin olur mu? Olur. Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak uzun Abone bir süredir yetişkin. güvenli sürüşe destek veriyor. Bunun için iCrypex'e ve dahi çalışanlarına çok Teşekkürler teşekkür ediyoruz. Hocam. Selamlarımızı gönderiyoruz. Veda cümlemiz neydi? Bu videodaki trafik kurallarını hunarca çiğneyenlere EGM'ye trafik şikayet ediyor musunuz? Bu tersten gelen zatların bir ceza alması lazım ki akıllansınlar. Zafer Hoca bir şey yazmış mı? Yazmamış. Plakası gözükse dahi EGM delil kabul edip ceza yazmıyor. Allah Allah ciddi mi ya? Senin çektiğin video kaza olunca delil niteliğindedir. Trafik kuralı ihlallerini bildirmeniz için fahri trafik müfettişi olmanız lazım. Gönüllü şekilde gördüğünüz kural ihlallerini video veya fotoğrafla yakalayabildiyseniz ceza yazma etkiniz olur. Bu fahri trafik müfettişi için oluyor. O Egeme bir şey yapmıyor kaldırdılar olayı. Ciddi mi la? Viyana'da yollarda o kadar kamera var ki sanırsam otomatik ne zaman ceza yesem ki başka ülkenin aracıyla yiyorum. 10 gün içinde ceza kapma geliyor. Her geçişimde bir ceza yiyorum ve ceza yememek için dikkat ediyorum. Ama bazen dalıp hız sınırını %7 civarında aşıyoruz. Bu da ceza yemek için yeterli oluyor gibi biz oralara gelene kadar bizde 500 tane şey var ya